Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı 25. dönem milletvekillerinin seçileceği 2015 Türkiye Genel Seçimleri çalışmalarına start verdi.
Nasılsınız, iyisiniz? Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü, İl Başkan Yardımcımız Salih Kocatepe, öyle mi?
Saadet Partisi Mesudiye Mahalle Temsilcisi Murat Bacak tarafından organize edilen Mesudiye Mahallesi ziyaretlerine Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Saadet Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı Salih Kocatepe'de katılım gösterdi.
Başlayalım, vakit kaybetmeden.
Ziyaret esnasında bir konuşma gerçekleştiren Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü, Saadet Partisi olarak bu akşam Mesudiye Mahallemizden Bismillah dedik diye konuştu.
Saadet Partisi olarak bu akşam Mesudiye mahallemizden Bismillah dedik. Hatırlarsanız daha önceki seçimlerde de halkın içerisine giren, halkla buluşan, en fazla çalışan, en fazla gayret gösteren, halkın sorunlarını dinleyen ve bu sorunlar noktasında çözüm üretmek için gecesini gündüzüne katan bir İnegöl İlçe Teşkilatı olarak aranızdayız.
30 Mart yerel seçimlerinde belediyeyi kazanmak için ellerinden gelen tüm gayreti gösterdiklerini ifade eden Sütçü, fakat bizler biliyoruz ki halkın kalbindeki sandığa yansımadı diye konuştu.
En son yerel seçimlerde tabii belediyeyi kazanmak için elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Fakat bizler biliyoruz ki halkın kalbindeki, gönlündeki sandığa yansımadı. Saadet Partisi'nin halkın gönlündeki, kalbindeki yerin ne olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Sizler bunu defalarca bizlere ifade ettiniz. Ama maalesef halkın önüne konulan bir takım engellerden dolayı halk aslında tercih etmek istediği yere tercihini gerçekleştirmedi ve yanıltıldı. Ve bizler diyoruz ki sizin verdiğiniz tercihe biz saygılıyız. Biz mecliste yer almasak da belediye meclisinde seçimlerden sonra biz çalışmalarımıza hemen hız verdik ve gölge belediye meclis üyeliği çalışmamızı başlattık.
Saadet Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı Salih Kocatepe ise İnegöl'ün milli görüş davasında çok önemli bir ilçe olduğunu dile getirdi.
Hakikaten İnegöl ilçemiz bizim milli görüş davasının tarihinde çok önemli bir ilçedir. Zira sizler yakinen biliyorsunuz ki kurulduğumuzdan bu yana, ta ki 1969 yılından bu yana liderimiz Necmettin Erbakan hocamız öncülüğünde kurulan Milli Görüş Hareketi o günden bugüne İnegöl ilçemizden hep destek görmüş, Omuz verdiniz ve de gerçekten Türkiye'de devrim yarattığımız o güzel hizmetlere vesile oldunuz. Gerek Ankara hükümetlerimizde, gerekse de İnegöl'ümüzdeki belediyecilik tarihimizde neler yaptığımızı çok iyi biliyorsunuz. Bizler bunlarla övünüyoruz. Ama siz varsınız, siz destek olduğunuz için bu hizmetleri bu ülkeye yapma fırsatını elde ettik. Onun için bir kez daha İnegöl ilçesine diyoruz ki iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Milli Görüş Hareketi'nde önemli bir noktadasınız.
Kocatepe Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Birliği'ne üye olanların en üst hukuk noktası demektir. Yani bizim Anayasa Mahkememizin de üzerinde olan bir kurum. Bu egemenliğin devri değil midir? Hani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye konuştu.
Ahim demek Avrupa Birliği'ne üye olan bütün devletlerin en üst hukuk noktası demek. En üst hukuk noktası demek. Yani bizim Anayasa Mahkememizin de üzerinde olan bir kurumun adı demek. Bu egemenlik devri değil mi arkadaşlar? Hani bizim egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindi? Öyle yazıyordu değil mi? Milletin egemenliği için bu mücadele veriliyordu. Avrupa Birliği'ne devrediyoruz bu egemenliğimizi arkadaşlar, buna üye olursa. Zaten bunu teyit edici Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç ne demişlerdi? Egemenlik devrini yapmak ne ayıptır ne de günahtır demişti. Hatırlıyorsunuz. Yani bunda utanılacak, sıkılacak bir mesele yok demişti ya. Ne olabilir yani, ne var? Arkadaşlar, ondan sonra egemenlik kayıtsız ve şartsız milletin olacak. Ondan sonra adalet olacak. Ondan sonra kalkınma olacak. Ve de bir de bunun üst başlığı muhafazakar, temiz, dindar yönetim anlayışı olacak. Bunu reddediyoruz arkadaşlar. Biz sistemsel bakıyoruz. Kişilerle işimiz yok.